Herkese merhaba. Uzun yıllar mücadele sonunda Türkiye işçi sınıfının da bayram olarak kutlamayı hak olarak kazandığı bir Mayıs bayramınız kutlu olsun. Lafı çok uzatmaya gerek yok ama birkaç noktanın üstünde duracağım. Bir, ben belediye başkanıyım, bir patron değilim. İki, belediye başkanlığından belediye başkanları kâr etmez. Sizin ürettiğiniz artık değer topluma hizmet olarak döner. Dolayısıyla burada sizin yarattığınız fayda Çiğli halkına fayda olarak döner. Üç, biz, siz hepimiz toplum çıkarına bir kamu görevi yapıyoruz ve bu zor günlerde bu kamu görevini en iyi şekilde yerine getirmeye çalıştığınız için sizi kutluyorum. Dört, belediye halkın örgütüdür. Sendika işçinin örgütüdür. Bu ikisi bir arada çalışırsa halka daha faydalı hizmet üretir. Beş, DİSK Çiğli'nin toprağına kadar işlemiştir. Diskli işçi Tariş'ten bugüne Çiğli diye tarihine adını yazdırmıştır. DİSK'i de kutluyoruz. Özet, zor günler, ekonomik sıkıntı hepimiz için, sizin için de belediye için de. Ama etle tırnak gibi olursak hem koronayı hem bu düzeni değiştiririz, yıkarız. Ayağınıza sağlık. İyi ki varsınız. Emeğinizden dolayı sizi kutluyorum. Başarılar diliyorum hepimize bu mücadelede. DİSK'e de, işçiye de, belediyeye de çok zor görevler düşüyor. Ama altından bugüne kadar alnımızın akıyla çıktık. Bundan sonra da öyle devam edeceğiz diyorum. Saygılar sunuyorum. İyi bayramlar.
Çiğli Belediye Başkanımız Utku Gümrükçü, C H P İlçe Başkanı ve yönetimi, değerli demokratik kitle örgütlerinin temsilcileri, değerli temsilcilerimiz ve siz değerli mücadele arkadaşlarım. Hepinizi sendikam DİSK Genel İş adına saygıyla selamlıyorum. Getirerek bir Mayıs'ı coşkuya dönüştüreceğiz. bir Mayıs bizim için direniştir, emektir, mücadeledir, haktır. Sosyal güvence talep edeceğiz. İş güvencesi, özgür toplu sözleşme hakkı talep edeceğiz. Belediye şirket işçilerine gerçek kadro talep edeceğiz. İşçi sınıfının birlik, mücadele, dayanışma günü bir Mayıs. Yaşasın DİSK, yaşasın Genel İş diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao, beni de götür dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa. Yarına güneş doğacak, açacak çiçek. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao.
bir Mayıs'ın ilk haftası mesailerimizle birlikte alanda çalışan arkadaşlarımıza altı yüz lirada ek olarak ücret verilecek. Bunun için bugün sendikamızla belediyemiz arasında bir ek protokol imzalayacağız. Bunun için de belediye başkanımıza da teşekkür ediyorum.